Elazığ'da hava sıcaklığının sıfırın altına düşmesiyle birlikte kırağı etkili oldu. Yine kent genelinde etkisini gösteren sis ise gece ışıklarıyla görsel şölen sundu. Elazığ'da sabahın erken saatlerinde hava sıcaklığının sıfırın altına düşmesiyle birlikte kırağı etkili oldu. Elazığ kent merkezinde iki gündür sis oluşurken eksi altılarda seyreden hava sıcaklığı nedeniyle açık alanlar başta olmak üzere ağaçlar ve araç brandaları kırağı tuttu. Don ve buzlanma nedeniyle araç sahipleri arabalarının motor kısmı, cam ve kapılarının donmaması için araçlarının üzerini brandayla örterek araçlarını soğuktan korumaya çalıştı. Öte yandan Elazığ geneli sis denizinde kaybolurken sisin gece ışıklarıyla birlikte görünüşü görsel şölen oluşturdu. Elazığ'da etkili olan sis şehri tamamen kapladı. Kent merkezinde yer yer görüş mesafesini sıfıra kadar düşüren sis, bin iki yüz rakımlı tarihi Harput mahallesinde etkili olmadı. Sisin ulaşamadığı Harput'tan izlenen şehir, sis ve gece ışıklarıyla birlikte adeta görsel şölen oluşturdu. Sisin arasından süzülen şehir ışıkları izleyenleri mest etti.